Bu arada müjdeli bir haberim var size. Bakın, Mavi Çuvalın Peşinde kitabımız. Bakın, 9 yaş üzeri çok harika bir hikaye. Değerlerimize saygılı, geleneklerimize, göreneklerimize bağlı. Ali'nin bir telefon macerası. Kaybedilmiş bir telefonun peşinden koşturan Ali, dedesi ve babasının güzel bir hikayesi güzel kardeşlerim. Çizgi film tadında Mavi Çuvalın Peşinde kitabımız, müjdeyi veriyorum, birinci baskısını bitirdi güzel kardeşlerim. Bir ay gibi kısa bir sürede Mavi Çuvalın Peşinde kitabımız birinci baskısını bitirdi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Destek veren, destek olan, bu kitabı okumuş olan ya da okuyacak olan güzel kardeşlerim, güzel yavrularımıza sevgiler, saygılar, selamlarımı gönderiyorum. İnşallah hep birlikte bir arada da olacağız güzel kardeşlerim. Yakın bir zamanda inşallah başlarız ve sizlerle etkinliklerde buluşuruz. Ama yarın şunu da hatırlatmış olayım. İnşallah yarın Ümraniye Kitap Fuarı'ndayım. Bakın, yakın olanlar varsa, Ümraniye merkeze yakın olanlar varsa, eski santralin olduğu yerde Ümraniye Kitap Fuarı var güzel kardeşlerim. Ben de 41 numaralı Hay Kitap Aile Yayınları standında yarın imzada olacağım. Saat 12 gibi oradayım güzel kardeşlerim. 12 ile 1-1.30 arasında inşallah sizlerle buluşacağım. Vakti müsait olan kardeşlerimizi beklerim ve şu kitabı okumuş olan güzel yavrularımızın gözlerinden öperim. Bakın, çizgi film tadında 9 yaş üzeri Mavi Çuvalın Peşinde. Sevgiyle, saygıyla, güzellikle ve iyilikle, merhametle yaklaşacağınız bir kitap ve okuyacağınız bir kitap olacak güzel kardeşlerim. Her nerede okunuyor ve okutuluyorsa hepsine, herkese selam olsun. Diyelim reklamlar kısmı.